Çok kötü bir ana denk geldi. Kar, boran tipi bir anda geldi. 2-3 gün çok zor şartlarda yaşadık. Üçüncü gün Elbistan'a gittik, dedik belki bir yardımımız olur. Bizim burada çok şey yoktu, böyle bir hasar yoktu. Dedik 2-3 taş kaldırırız en azından, enkazdan bir nefes oluruz bir yerlere. Gittik, elle yapılacak hiçbir şey yok. Artı makine gücü gerekiyor. Devlet yoktu. Hani devlet vardık falan filan diyorlar ya. Hiç öyle bir şey yok. Devlet hiç yoktu yani. Bir tane jandarma, bir tane asker. Devletle alakalı hiç kimse yok. Yani devlet elini çekmiş halktan, bizden daha doğrusu. Kendi kaderine terk etmiş bir durumdaydı.
Biz depremin ilk olduğu günden beri Elbistan merkeze yoğunlaştık. Yardım için gittik biz. Ama maalesef devletle alakalı hiçbir tane şahıs orada göremedik biz. Yoktu. İnsanların göçük altında çığlıklarını duyduk. Ama el gücüyle yapacağımız hiçbir şey yoktu. Yapamadık. Dördüncü günün sonlarında bir Karadeniz'den gelen ekipler geldi. Arama kurtarma ekipleri geldi. O da yetersizdi çünkü çok bina yıkılmıştı. Söyleyeceğim yani özellikle bizim bu Elbistan kaderine terk edildi. Halktan yana, yardımlardan yana halkımızdan elinden geldiği kadarıyla herkes bize yardımcı oldu. Gıda malzemesi olsun, çadır olsun halk bize gönderdi çoğunu. Çok kötü bir şey yaşadık. Hepimiz travmanın içindeyiz hala. Umarım bir daha böyle bir şey yaşanılmaz. Bütün insanlara teşekkür ediyorum, bizim halka teşekkür ediyorum.
Ben de dedim vallaha geliyor dedim. Yani bir sallamasıyla biz dışarı kendimizi zor attık. Benim küçük kız indi. Biz geri dört kişi balkonda kaldık. Öyle bir salladı ki yani ne inebildik, orada öyle kaldık. Deprem olur ama bununki nasıl bir şeydi bilemiyorum. İçeri bir duman girdi, bir toz girdi. Çok değişik bir şeydi. O gece milletin hepsini biz kendi garajımıza topladık. Millet çok üşümüştü. Hem kar yağdı hem soğuktu. Millet geldi işte bizim bu garajda biz açız dediler. Ben de o hızla gittim hemen hamur, peynir bir şeyler getirdim millete burada. Yemek falan yedirdik. Yemeğini yiyip gidip şeyde kaldılar. Kimisi arabada kaldı, kimisi bizim yanımızda kaldı. Öyle sabahladık yani. AFAD'ı görmedim. Ben başka şey diğer partilerden herhangi bir yardım görmedik. Bir şey görmedik işte. Halen sallanıyoruz, halen korkuyoruz. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Mesela deprem oldukça evler çatlamış, o çatlaklıklar genişliyor. Akşamları çadırda yatıyoruz, sabahları içerideyiz.